Dünya buna hazır değildi. Zamanının çok ötesindeydi. Ama aynı kanunlar sonunda galip gelecek ve bunu muhteşem bir başarı yapacak. Nikola Tesla.
Peki Tesla başarabilir miydi? Ana akım bilim topluluğunun ciddi şüpheleri var.
Tesla'nın dünya çapında elektrik verme kuruntuları mevzu bahis olamazdı. Söz konusu enerji ve bunun verimsizliği açısından hiçbir mantığı yok.
Yine de bazıları emin değil.
Ben enerjinin kablosuz iletilmesinin mümkün olduğuna inanıyorum. Enerjinin küresel boyutta kablosuz olarak iletilebilme ihtimali göz ardı edilemeyecek bir keşiftir.
Signal Hill, Kaliforniya'daki K V A'dan bir yüksek voltaj teknisyeni olan Jeff Breezy, modern çağın en büyük Tesla bobinini inşa eden bir ekipte yer aldı. on üç M.
on üç M'nin yapılış sebebi, Tesla'nın bazı kablosuz teorilerinin pratik olup olmadığını sınayabilmeleri için bilim insanlarına bir fırsat sunmaktı.
on üç M yaklaşık on iki milyon volt güç üretiyor. bin dokuz yüz doksan sekizde ekip dev Tesla bobinini test etti.
Öğrendiğimiz şey yaptığımız makinenin yeterince büyük olmadığıydı. Hatta Tesla'nın Colorado Springs'te yaptığının çeyrek ölçek bir versiyonuydu ve görünüşe göre o kadar büyük bir makine gerçekten şarttı. Umuyoruz ki gelecekte tam ölçekli bir Tesla bobini yapabilmek için finansman bulup teorilerini kanıtlayabiliriz.